Bir şey söyleyeceğim.
He.
Bir ay olmadı o çikolatalar 15 gün oldu. Yiyorsun anne.
Ben her gün yemiyorum.
İki iki yiyorsun. Lütfen az ye.
Tamam.
Al bak. Bak taş köprü sarımsağı.
Ay çok sağ ol evladım.
Ha. Hepsi yıkandı pırıl pırıl tertemiz.
Çok. Tamam, buzdolabına koyayım.
Ha direkt yani.
Direkt.
Ondan sonra bu ne?
Ben yıkardım.
Aa, sana Trendyol'dan gel. Koy oraya koy şimdi koy.
Geldim biraz Tamam.
Mont da aldım da montu getirmedim Yücel onu.
Getirme.
Ha.
Getirme, getirme.
Ha.
Yazdık.
Çıkar bakayım beğeneceksin mı?
Aa çok güzel.
Da. Çıkar bakayım süeter.
Vallahi bak.
Bakayım. Çok şık.
Çok şık.
Bir de mont pembe.
Biliyorum.
Çok şık o mont.
O çok şık.
Ama Yücel onu bir üstüne revize etmesi lazım.
Büyük mü?
Bunda da baksana pembeli mavili.
Evet, evet, morlu.
Tam işte evde üstüne giyersin.
Bunu içime giyerim, üstüne hırka.
Hayır hayır. Bir şey giyersin, üstüne bunu giyersin.
Ne? He. Kazak.
Poşet temiz anne, poşeti de atma.
Atmam.
Çocuğun mamaları bunlar.
He, maması her bire çıkmayayım diye buraya koydum. Balkon.
Bunlar çocuğun şeyleri,
Petleri iyi.
petleri. Bir de elektrik süpürgesi. Ah.
Ama bunu çıkarttım.